Günaydın benim güzel YouTube alem, kanalıma hoş geldiniz. Ay, yeniden böyle vlog çekmeye başlayınca biraz bir heyecan yaptım, yapmadım değil. Ee, bugün günlerden efendim çarşamba günü, saatlerimiz şu anda onu yirmi geçiyor. Bu kız hazırlandı, nereye gidiyor? Bu kızcağızımız annesine kahvaltıya gidiyor. Oradan dönüşte dedim e, nal buradan boyayı falan alırım ve artık küçük odayı bugün bitiririm diye düşündüm. Ben de çok zekice. E, ama fazla durmayacağım annemlerde çünkü bir sürü kargom var ve bugün teslim edilebilir mesaj geldi. O yüzden fazla durmamam gerekiyor. Biraz karanlık görünüyorum. Öyle kahvaltımızı falan yapıp geleceğiz yani. Şimdi bir küpe takmak istiyorum. Benim hiç küpem kalmadı ya. Küpe almam lazım. Ee, seni takalım, gel bakalım. Vallahi küpe almam lazım. Küpem yok. Yıldızlı bir küpe takalım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Değil misiniz? İnşallah iyisinizdir ama. Vallahi bizler iyiyiz. Normal e, akışında hayat devam ediyor. Dün Masumlar Apartmanı vardı, onu izledim. Daha sonra bulaşıktır, şudur budur, onları yaptım. Öyle. Şöyle yapalım. Hı. Tamamdır. Ben şimdi hazırım. Hemen altından pijamamı da çıkarıyorum. Ondan sonra da çıkıyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Karnım bayağı bir aç. Dün akşam da aç uyudum zaten. <laughs> Annemi arayayım bakayım. Annem sabahları yürüyüş yapıyor. Ee, pampasıyla. Bakayım dönmüşler mi eve. Ona göre kapıda kalmayalım. Evet, o sırada altıma ne giyeceğimi bulayım ben. Bir söyleyeceğim. Bu Bingo'nun bebeğim kokusunu kullanmayan varsa kesinlikle kullansın. Allah'ım o kadar güzel kokuyor ki şu an kendime parfüm bile sıkmayacağım yani, düşünün. Ee, şöyle Mert'in bu gömleğini giydim. İçine beyaz basic giydim. Biraz ütüsüz ama şöyle kapatayım, annemlerde ütülerim. Altında siyah cinim var. Bu şekilde olduk. Bir saniye. Şimdi de çıkıyor oraya. Gidiyor oraya. Karnım çok ama çok aç. Annem gelmiş, duşunu bile almış. Çay suyu koymuş hatta. Şimdi beni bekliyor. O yüzden gidiyorum. Bir saniye şöyle boydan da göstereyim kendimi. Ayol neyim eksik? <laughs> Heh. Evet, böyle olduk. Bu gömleği geçen sene çok giymiştim. Mert hiç giymemişti, hatta ben giymiştim. Evet, ben şimdi çıkıyorum. Artık annemlerle görüşüyorum. Saçım da bozulmuş. Aferin güzel. Neyse. Şimdi uğraşamayacağım. Annemlerle uğraşırım. Haydi öptüm sizi şapşıp. Evet, ben gidiyorum. Bir yandan da şarkı dinliyorum. Onu da söylemek <laughs> istiyorum. Neyse, annemlerle görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Şimdi kahvaltımızı yaptık ve kahve molasına geçtik. Kahve yapacağım. Annem de bir yandan masayı topluyor. Saat de on iki olmuş.
Şimdi ben de vakit kahvaltı bitireyim. Ben saklama kabına koyuyorum da o cam şeylere.
Şimdi bir kahve içip kendimize gelelim. Ondan sonra zaten ben çıkacağım ve Nalbur'a gitmem gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Ama etmiyorsun.
Hoşça kal.
Dur lan şu bulaşıktan elimi çıkartayım.
Kendine iyi bak beni. Ay zoomlamışım. Kendine iyi bak beni düşünme. Su akar yatağını bulur.
Ben şimdi çıkıyorum gençler. Saatlerimiz bir yirmi geçiyor. Gidiyorum, boyamı alıyorum. Ee, ondan sonra ne yapacaktım kız Fato?
Boya yapacağım.
Ha, ondan sonra eve gidip boya yapacağım. Şu odayı bitireyim.
Hazır mı veriyorlar yapılmış boyayı?
Neyi? Nasıl yani?
Sulandırılmış.
Hayır. Suyunu ben katıyorum.
Söyle. Söylüyorlar miktarı.
Aha. Ondan sonra cuma şu odayı falan yerleştirelim. Orası bitsin. Çünkü yarın annemler büyük ihtimal gelip kitaplığımı ve ayakkabı dolabını alacaklar benden. Bir aksilik çıkmaz ise öyle. Gidebilir miyim?
Ne vereyim Gizem sana?
Ne vereyim abime? Ne vereceksin abine?
Ne vereyim Gizem?
Anne onları taşımayayım. Yarın gelirse, gelirseniz getirirsiniz arabayla.
Bakalım da gelir mi Gizem? Bir şey ağır değil ki kan.
Tamam, boş ver. Yok ya. Taşımak istemiyorum. Yarın ama sen gel. Öğleden sonra. Tamam.
Ok arar. Ararsın.
Gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey.
Arkanı döndür ama.
Hayır, önüm sana dönük bak.
Ha.
Hoşça kal.
Güle güle.
Kendine cici davran.
Mersi.
Tamam.
Yine bekleriz.
Ben de beklerim.
Ok.
Tamam. Bir şey söylemek ister misin?
Ya güle güle.
<laughs> Peki. Hoşça kalın.
Tamam. Mersi. Eve gidince arıyorsun.
Hayır, evin içi yetmiyor. Evin önü de dolu.
Evet.
Ay, ay.
Baban sayesinde. Balkondan bakıyorum. Eve gidince ara beni güzel.
Tamam reis.
Haydi görüşürüz.
Haydi bay bay. Haydi gidelim. Hemen işlerimizi halledelim. Hi. <laughs> Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. E, kargom gelmişti. Bizim buradaki bakkala bıraktırmıştım. E, şimdi burada bayağı bir ürün var hissediyorum. Gelen bir kargom daha vardı. Ama bunların hepsini e, yani diğerleri de gelsin. Kaç parçam var gelecek? iki, üç, dört parçam daha var sanırım. Onlar da gelsin. Hepsini birlikte açayım bence. Daha güzel olur. Boyamı aldım. Yine iki buçuk kiloluk aldım. Dedim elimde fazladan kalsın. Büyük ihtimal balkonda boyayabiliriz diye düşündüm. Ee, bir tane de yedek fırça aldım. Rulo. Aslında evde iki tane var da dedim dursun yedek. Daha sonra e, bir milyoncuya uğradım. Mert alçı falan yapmıştı korniş çıkardığımız yere. Temizlik kovamda benim bir tane vardı. Onu da mahvetti. Alçı yaptı. O yüzden şöyle bir tane temizlik kovası aldım. Rengi beni <laughs> benden aldı. Beyaz dedi, gri tercihim olurdu ama benim önceki griydi. Ee, yoktu maalesef ki, mor ve pembe vardı. O yüzden bunu aldım. Fiyatı da on lira. Bir de e, şu Vileda başlığından aldım. Ben böyle şey markalı almıyorum yani. Benim şeyim Vileda'm şey markası şey e, Parex ya da Simbo muydu ya? Her neyse. Bu Prof diye bir marka var. Hep bunu alıyorum. Memnunum da. Fiyatı da uygun hem. altı lira. Öyle. Bir de kumbar aldım. Klasik. Bu kadar alışverişimiz. Şimdi ben bir soluklanacağım. Ondan sonracığıma ve şu kargo poşetini açayım bakayım neler gelmiş. E, inanın ki üstüme denemeyeceğim bile. Hepsini gösteririm de belki dayanamayabilirim. Gerçi Instagram'da gösterebilirim bilmiyorum ama aldıklarımı yorumlar kısmına linkleyeceğim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz aldıklarıma. Ben bir bakayım hangileri gelmiş. E, ondan sonra da sizlerle görüşürüz. Bir de Instagram story'de birazcık şöyle gösterdim arkadaşlar. O yüzden sizlere de e, göstereyim dedim. İnanın ki denemiyorum. Bakın paketinde duruyor. Ee, şöyle zaten fazla bir şey de kalmadı gelecekler arasından. Bakayım neler kalmış. Onları da göstereyim sizlere. Bir saniye. Siparişlerim bölümü.
Ee, bir tane kazağım kaldı. Şu kazak gelecek. Bir de şu kemer kaldı. Şöyle bir kemer almıştım. Bakayım başka. Heh, bir de şu yazıdan aldım ve şu yazıdan aldım. Yani dört parça ürünüm daha gelecek. Başka da bir şeyim kalmadı zaten. Ee, gerçekten bir şey söyleyeyim mi? En çok merak ettiğim ikili şu. Şu pantolon bana olacak mı diye merak ediyorum. Ee, biraz kalıbı değişik çünkü. Denemek de istiyorum ama bakalım. Ee, özellikle biliyorsunuz ki ben kışın hep krem rengi ve siyah beyaz arası giyiniyorum ki yazın da öyle zaten. Ee, o yüzden değişiklik olsun diye şöyle renkli bir hırka aldım. Bunları böyle hırka olarak değil de kazak olarak kullanmayı düşünüyorum. O yüzden genelde bu sezon böyle hırka alışverişi yaptım ki bir de bu renk aldım. Ee, bu tonlarda kısa bir çizmem de var, hafif topuklu. Bilmiyorum, öyle hayal ettim, ikisinin güzel duracağını düşündüm. Peluşlarımla falan. Öyle e, istiyorsanız yorumlar kısmına linkliyorum bu aldıklarım, Ekim alışverişimi. Oradan bakabilirsiniz neler aldıklarıma. Öyle şimdilik gidiyorum. Daha sonra görüşürüz. Vay başıma gelenler. <laughs> Bu işler ne zaman biter? Neyse arkadaşlar, şöyle şu şekilde bu duvar halloldu. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Şu story çıkarmaya çalışacağım. Çünkü Mert Beyciğim geç gelecekmiş ve bu odayı bugün bitirmek istiyorum. E, camını falan da sileceğim. Şu ellerimi bir yıkayayım, story çıkarayım. Ondan sonra da şöyle bu duvar kalıyor. Ondan sonra işimiz bitiyor. Yani nereden baksanız yine hani size az görünüyor ama tabii ki bir de işi bilen olmadığımız için bir saniye. İşi bilen olmadığımız için daha uzun sürüyor. Yani bunu bir usta yapsa tabii ki de benden daha hızlı yapar, daha önce bitirir. Ama ben işi bilen biri olmadığım için biraz daha uzun sürüyor tahminimizden. Ee, böyle işte arada sırada böyle açık taraflarını gördüğüm zaman işte eski rengin hemen fırçayla orayı uyguluyorum bir daha ekstradan falan. O yüzden biraz yorucu oluyor ama çok güzel oldu. Rengini çok beğendim. Bir de ben biliyorsunuz gri beyaz e, hastasıyım. Ee, bu odayı da öyle çok aktif kullanmıyoruz. İşte arkadaşlarımız falan geldiği zaman çay kahve içmek için kullanıyorduk. Güzel olacak bence. Ee, büyük ihtimal yarın da dolabımızı almaya gidiyoruz artık. Buraya bir dolap alacağım. Sürgülü biliyorsunuz ki sizlere göstermişim ve sürgülü ya kapaklıyı alacağım bilmiyorum. Bu eski dolabım da artık annemlere gidiyor. Zaten orada kullanıyordum kendi odamda ayakkabılık olarak. Oraya geri gidecek. E, Mert kandırabilirsem bir tane berjerimi kayınvalideme vermiştim biliyorsunuz. İkisini vermek istiyorum. Eğer Mert'i kandırabilirsem ikisini de kayınvalidemlere götüreceğim. E, ve burada hani berjer falan istemiyorum. Sadece işte koltuktur, ütü masasıdır vesaire. Belki Mert burada keyif yapmayı çok sevdiği için daha sonra e, küçük böyle tekli, biraz daha minimal bir berjer alabilirim ona hediye olarak. Bakalım akşam ikna etmeye çalışacağım. Çünkü o berjerleri çok seviyordu.
O zaman işimize devam edelim ve şu store'u çıkaralım. Sizlere gösteremiyorum çünkü koyacak bir yerim yok yani size. Şuradaki toza bakın, cam açık ya kaç gündür. Ee, tripodum da var ama böyle kamera için olmadığı için pek sağlam değil. Korkuyorum kamera düşecek diye. Neyse hadi çenem yine düştü, ben devam ediyorum. Öptüm sizi şapşık. Hello. Evet artık sesim yankılanıyor olabilir bu arada. E, mobilya yok ya burada. Boya işi bitti arkadaşlar. Son böyle e, rötuşlarını da attım. Şimdi cam silme işlemine geçeceğim. Kovamı aldım. İçine ılık suyumu koydum. Biraz feyri döktüm. E, iki tane bezimi aldım. Hemen camı sileceğim. Ondan sonra yerleri güzelce cifleyeceğim. Çünkü bazı yerlere boya döküldü. Ondan sonra da artık odayı düzenlerim. Bakalım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Canım çıktı. Saat kaç şu an biliyor musunuz? Altı buçuk. Altı buçuk yani kaç saattir yapıyorum. Ee, iki, iki buçuk gibi falan başladım herhalde. Her neyse ben şimdi işe koyuluyorum. Daha sonra görüşürüz.
Düşürmüştü. Upstairs. Sorular çizince işler iyileşebiliyor.
Bu ev ne zaman yapılmış?
Galiba yapılışı bin yedi yüz seksen. Vay canına.
Yani Hudson'ın en popüler zamanlarında.
Yardım lazım. And uh, Bir an önce de kiralanmalı. Pansiyonculuk deneyimim yok. Ağır bir
Evet şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı süpürdüm, sildim. Ee, kapının yanına da ayakkabı dolabını koydum ki buradan çıkarırken daha kolay olsun diye. Şu storun ucundaki boncukları sökeceğim. Çünkü çok e, bana uymayan bir şey. <laughs> O yüzden böyle söküp sade yapacağım. Direkt zaten kopuyor. Hiç e, öyle güç kullanmam falan gerek yok. Bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok yoruldum ki. Yani gerçekten birkaç gün böyle hiç kalkmadan yatmak istiyorum ya. Cidden yani hiç kalkmadan yatmak istiyorum. Yemek de yapmadım. Mert dedi ya dışarıdan söyleriz ya da kayınvalidem yemek yapmış. Oradan alır bilmiyorum. Ben biraz atıştırdım, ekmek arası falan yaptım. Karnımı doyurdum. Oh! Kaç tane düşürdüm yere. Hala da düşürüyorum. <laughs> Neyse. Ne olsa yarın bir daha süpürüp silinecek. O yüzden önemli değil. Ben şimdi hızlı hızlı bunu yapayım.
Daha sonra da koltuğu falan taşırım buraya büyük ihtimal. Yine de böyle hani eşyalar gidene kadar düzgün dursun ki. Çünkü arka oda da bayağı dağınık. Ay. Tamamdır. Boncuklarımızı da söktük. Şimdi bir makas getireyim. Ee, ucunda ipler kaldı. Şu kadar da boncuğumuz oldu. Bunlar ne olur ne yapılır hiçbir fikrim yok. <laughs> Çöpe gider herhalde. Belimi hissetmiyorum. Gerçekten belimi hissetmiyorum. Uf, kaç gündür evde de doğru düzgün ilgilenemiyorum. Küçük makası alayım ve şunu hemencecik şu ipleri de temizleyeyim. Arkadaşlar şimdi ben bu odayı yerleştirmeye başlayacağım. İki berjeri şuraya koyacağım. <laughs> Şurada kahve şeyi var. Kavanozu var, kameraya koymuştum. Ee, krem rengi fonu buraya takmayı düşündüm. Takmayı. Ee, ondan sonra vazgeçtim. Sanki olmaz gibime geldim. Bir de buraya böyle ütü odası gibi bir şey hani olarak kullanacağım için böyle fona falan gerek yok. Tek store yeter diye düşündüm. Belki daha sonra bir tül alabilirim. Ee, dolaba aldığım zaman da şuraya koyacağım zaten. Ee, arasında da yer kalıyor. Oraya da ütü masamı falan koyarım. Belki dolabın içine sığarsa dolaba koyarım. Öyle düşündüm. Neyse ben şimdi yerleştirmeye başlıyorum. Durun kendime çevireyim. Heh. O yüzden artık kapanış yapıyorum ve şunu fark ettim. Gerçekten arka e, plan açık renk olduğu zaman hiç güzel görünmüyormuş ve sesim şu an yankılanıyor. Koyu renkte o kadar güzel duruyor ki. Ama tabii ki bu renk hani öyle salona falan mutfağa olmaz çünkü koyu bir renk. E, farkındaysanız ben böyle kullanmadığım bir odayı böyle koyu renk yaptım. Yatak odasına zaten iki tane duvara yapmıştım. E, başka odalara olmaz diye düşünüyorum. Arka odayı da boyayacaktım ama sonradan vazgeçtim. Hem çok yorucu hem de gerek yok yani oraya boyamaya. Zaten orayı daha kullanmayacağım. Ee, oradaki kitaplık annemlere gidecek. Başka da bir şeyim kalmıyor. Zaten artık makyaj masamı e, yatak odasına taşıdım. O yüzden orayı artık kullanmayacağım. E, boş bir oda olacak yani. Neyse. Şimdilik ben gidiyorum. Ya e, bir sonraki yarın gidiyorum ya. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Üstüm başım boya içinde kusura bakmayın. E, şimdi buraya yerleştirdikten sonra da Mert gelir o sırada diye düşünüyorum. E, o geldikten sonra duşa gireceğim. Çünkü anahtarı yok. Şimdi ben duştayken gelirse kapıda kalır. O gelene kadar da ben buraya e, koltukları da taşımış olurum. Ee, aslında Mert'i bekleyebilirim yapması için ama ben tez canlı bir insan olduğum için şimdi burası bittiği için hemen böyle bir yerleştirmem gerekiyor. Duramıyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup destek verirseniz gerçekten çok beni mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.